Amed Spor Kulübü arasında işaret geldi ve karşılaşma başladı. İbrahim'le buluşturdu topu. Bünyamin'e yatarak müdahale Hüseyin'den ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösterdi. İşaret geldi. Mehmetcan'ın şutu top ağlarda. Amed Spor 1-0'lık üstünlüğü ele alıyor karşılaşmanın 3. dakikası. Gol. Hüseyin, Benedik, Harun'dan sıyrılamadı. Kerim, John'un şutu top ağlarda. Hüseyin'in asisti. John bu asisti geri çevirmedi. Zazalar Derneği 5. dakikada 1-1'lik eşitliği sağladı. Bünyamin sıyrıldı rakibinden, Bünyamin'in şutunda Cüneyt. Ahmet şık döndü. Ahmet'in kaptırdığı topta Bünyamin tamamladı topu. Top ağlara gitti. 17. dakikada Amed Spor Bünyamin'in golüyle 2-1'lik üstünlüğü ele aldı. Kaleci Cüneyt. Hüseyin. John sıyrıldı kaleciden, John'un şutu ve top ağlarda. Karşılaşmada 20. dakika Zazalar Derneği 2-2'lik eşitliği sağlamayı başardı. Golün adı John. İşaret geldi. 3 kişilik baraj. Kerem paslaşarak kullandı Hüseyin. Çok iyi organizasyon Ahmet Tan. Mükemmel gol geliyor Ahmet Tan'dan. Paslaşarak kullanılan frikikte Hüseyin'in ortası. Ahmet Tan kariyerine yakışır bir roveşeta golüne imza atıyor. İkinci yarı için son hazırlıklar. İşaret geldi ve ikinci yarı başladı. Top Mehmetcan, Yusuf, İbrahim. Mutlu'dan bir plase, harika uzandı Cüneyt'ten. Pasında hata Mehmetcan. İbrahim ara pası isabetli Yusuf Toraman. Çok iyi hazırladılar hata. Paslaşarak rakip ceza alanına taşıdılar topu. İbrahim'in asisti. Yusuf Toraman'ın son dokunuşu. Ceza alanına gönderilen orta. Taç atışı Kerem taç atışıyla asist yaptı. John kafayla dokandı. Zazalar Derneği 4-3'lük üstünlüğü ele aldı. 43'sı. Benedik oyun alanında tutmayı başardı topu ama şimdi İbrahim'den bir plase. Top ağlarda gol.
Karşı atak şansı iyi değerlendirdi bu pozisyonu İbrahim. Doğru. Benedik'ten orta. Karşılaşmanın son düdüğü. Amed Spor 4, Zazalar Derneği 4.